Abi ne durumda vatandaş alım gücü?
Alım gücü ne durumda? <laughs> Görüyorsun işte. Pazara bir çık, seksen kilo bir elma seksen lira bir kilosu. E bir üzüm alsan yüz elli iki yüz lira.
Hak ediyor mu bu cennet vatan bu fiyatları?
Hak ediyor ama valla cahiller hak ediyor abi. Ama onun yüzünden biz de yanıyoruz.
Kafası çalışmayanlar hak ediyor.
Onu, onu yanıyoruz. Abi ne yapacaksın biliyorsun?
Yaşın sebebine kuruyu da yok.
Seçilme hakkını eline alacaksın, seçme hakkını alacaksın. Senato şeklinde yürüteceksin abi. Kurultay şeklinde. Anca öyle düzeliriz. Yoksa bu insanlar var ya, cahil insanlar. Adam diyor on yedi bin lira alıyorum, geçiniyorum diyor. yirmi beş bin lira kira. Giriş kat. Ha, zemin, zemin giriş kat yirmi beş bin lira. Yani durum bu.
Nasıl düzeleceğiz abi peki? Çare ne abi? Erken seçim şart mı?
Abi erken seçim, erken seçim olsa ne olacak? Ca-, ilk önce cahillere oy kullandırmayacaksın abi. Onu ortadan kaldıracaksın.
Ne cahili çalıyor götürüyor emmi oğlu, bırak Allah'ı.
Nasıl abi?
Çalıp, çalıp götürüyorlar, yürütüyorlar, işi götürüyorlar emmi oğlu.
Sence ne durumda?
Bırak. Bizim ocağımızdan incir ağacı diktiler, bırak emmi oğlu. Ben.
Emekli miyiz abi?
Yok yok, Allah etmesin. Emekli olsan ne olacak? Gene yandın, gene yandın. Ya beni, beni konuşturma, içeri attırırlar.
Neden? Ama ama geçen yıl emekli yılıydı.
Ya emekli, emeklerin yıl olduğuna bakma emmi oğlu, emekliler ölüm yılıydı.
Ölüm yılıydı.
Ölüm yılıydı geç emekleri.
Bu yılda aile yılı. Nasıl aileler ölür mü?
Ee, bu, bu, bu yıl da çıldırma yılı, çıldırma.
Allah korusun.
İnşallah, inşallah hepsi çıldırır da o emekliler ne ki varsa hep çıldırır.
Çıldırma yılı.
Hepsi kaybolur gider de bu Türkiye ki. Emekliler tusa tusa gidiyor. iki yüz elli liraya satılıyor, gene geri geliyor.
Ekonomiyi soruyoruz abi. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Yaşasın reis. Bu kadar.
Yo, çok güzel.
Yaşasın reis.
Herkes
Yaşasın mı?
Evet. Allah onu can sağ.
bak şimdi ya sus. Şu lokantaları gez. Şu caddeleri gez. Herkesin altında araba. Lokantalar tıklım tıklım. Madem durum yok.
Sende kaç tane araba var abi?
Bende mi? Bende yok.
Sende yoksa niye millette var diyorsun?
Vardı, vardı sattım.
Niye sattın abi?
He? Daha doğrusu ben satmadım, başkası sattı, boş ver.
Niye başkası sattı abi?
O yüzden yani benim durumum çok güzel Allah'a şükür. Oturmaya evim var.
Kira yok. Kira ödemiyorsun.
Kira ödemiyorum. Yemeği ekmeğim var çok şükür. Çoluğum çocuğuma bakacak durumum var. E daha Allah'tan ne isteyeyim?
Elhamdülillah.
Evet.
Elim çalışıyor, ayağım çalışıyor.
Bütün dünya akım edir Türkiye'ye.
Hamd ediyorum.
Bütün dünya Azerbaycan.
Abla memleket nere? Azerbaycan.
Evet. Sizin bu ölkeye.
İki millet bir devlet mi?
Evet. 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 İki
Nasıl Azerbaycan'ın parası bizden değerli ama?
olsun, fark etmez. O, o para bize önemli değil.
Şöyle bir şey var bak.
Herkes Türkiye'ye akım edir.
Sen bugün yirmi iki bin sus, yirmi iki bin lira maaş alıyorsun değil mi asgari ücret?
Herkes Türkiye'ye akım edir. Neye göre? Ekonomiyi güzeldir.
Onlar dokuz bin lira alıyor.
Anladın mı? Heç kəs əziyyət, əziyyət çəkmir.
O, onlar, onlar dokuz bin lira alıyor.
Evet. Xeyr.
Teşekkür ederim.
Allah'a şükür yaşayıram. Allah'a şükür yaşayıram.
Şöyle geçeyim abla.
Yok, üzümü çəkmə.
Gel abla gel.
Üzümü çəkmə.
Gel abla gel.
Hayır, üzümü çekme. Yaşasın reis, evet. Bu herkes, herkes akım eləyir
Yüzünü niye çektirmiyorsun abla?
Yok o
Türkiye'ye.
Ne durumda abi geçim?
kameraya şey yapma.
Türkiye kötü olsaydı kimse
Tabi tabi. Para var para. Onda para var. Gelsin bize abla bize versin biraz.
Sende yok mu?
Niye?
Yok bende yok.
Ver kimliğini araştıracağım. Kaç tane evin var?
Tamam.
Yalan söylemeyin arkadaş.
Bir saniye. Ya sen bir dakika senle ben konuşmuyorum abi.
Yalan söylemeyin. O da benim eşim.
Ya senle ben konuş abla ben hakaret etmiyorum, cevap veriyorum yani.
Sen benim eşimle konuşuyorsun.
Ne
Eleştiriyor abi normal.
Ha, ben hakaret etmiyorum, cevap veriyorum.
cevap verdin? Ne cevap verdin? Ne cevap verdin? Sizin Türkiye pis olsaydı kimse buraya ayağını koymazdı.
Ha,
Siz millet nankörsünüz.
Hah,
ablacığım sen tuzun koru
Siz millet
aynen öyle.
ablacığım.
nankörsünüz. Biri var çörək göz üstü olsun, biri
Nankörün önünde gideni. Hadi.
Allah için konuş, Allah için konuş, Allah için.
var diz üstü olsun. Ben Allah için konuşurum.
Yok doğru konuşmuyorsun.
Yemin ederim Allah için konuşurum.
Doğru konuşmuyorsun.
Allah'ı bilmiyorsun.
Siz bilmirsiniz.
Sen şov yapıyorsun.
Allah'ın bilen, Allah'ın bilen şu kadar da tapsa şükür eder.
Bu insanlar hala bir bak hepsi boş ha.
Bak,
Bu insanlar var
Beğenmeyen ülkesine gitsin.
bak bu kadar Allah'ını bilen bu kadar da tapsa Allah'ına şükür eder.
hepsi işsiz bak. Ablacığım şu
Beğenmeyen,
Siz tapdınız.
insanlara bir bak ya.
beğenmeyen ülkesine gitsin. Burası benim ülkem.
Kimi savunuyorsun? Sen nerede geldin?
Beğenmeyen ülkesine hadi.
Bak hala bak bak.
Burada yaşam benim, savunmuram.
Sen yurt dışından
Mən heç
Sen kimsin sen?
git lan.
mən heç kəsi savunmuram.
Git ulan.
Senin ülken nere?
Allah'la danış,
Ben Türk'üm Türk'üm. Ben
Sen Türk değilsin.
Allah'la.
Türk oğlum. Sen nerelisin sen?
Sen Yunansın.
Allah'la danış.
Sakin abi.
Ha Yunansın. Siktir git ulan.
Ağzında temizle.
Ben kendi cinsiyetçi insan mı?
Terbiyesiz utanmaz.
Tamam teşekkür ederim.
Sen utanma seni.
Kadın
Gel burada milleti savunuyor. Kime savunuyor?
Ermeni, Ermeni.
Herkes aç ya aç aç. Aç. Vallahi billahi ya.
Şu abla.
Dışarıdan gelmiş Türkiye'yi savunuyor.
Abla teşekkür
Gerizekalı.
yaşlı kişi değilsen sen utanmaz.
Hadi ülkene, hadi ülkene.
Abla.
Git ülkene amına kodumun inşallah.
Yeri.
Abi küfür etme.
Mənə başa söylemişsən.
Küfür etme. Hayır hayır. Hayır abla tamam tamam teşekkür ederim.
Abla gel, abla gel, abla gel.
Şuna bak ya.
Hayır hayır.
Benim eşim sana al onu.
Abi ayıp ama küfür edilmez.
Kadın seni kadın kimi konuş.
Abla tamam teşekkür ederim.
Bırak o, o bırak.
Türk ya.
Ortalığı karıştı.
Burada benim gencim aç, benim her şeyim açtır.
Tamam.
O şerefsiz neyi konuşuyor ya?
Boş ver abla boş. Ben özür dilerim onun yerine. Özür dilerim.
Geri zekalıya bak ya. Tayyip doyuruyor karnını o yüzden işte.
Biz özür dilerim.
Tayyip niye buradakilerine vermiyor? Devlet sana veriyor, seni burada besliyor, bizi beslemiyor.
Teşekkür ederim abla. Hakaret etti.
Küfür ediyor, hakaret ediyor. O, o memlekette gelmiş, bu memlekette neredeyse bizi kovacak ya. Yani öyle bir yalan konu. Bu insanlar var bak hepsi boş. Ha. Allah için herkes konuşsun. Bak bu insanlara bir bak hele. Ha, kimin cebinde para var? Bir konuşsun konuşsun. Millet daha söyle abi kimin cebinde para var doğru dürüst. Millet zor geçiniyor. Bunlar yalan konuşuyor. Bunlar tuzu kuru. Bunlar ülkeyi karıştıran insanlardır. Böyle insanlara mikrobu uzatmayacak. Allah için konuşacak. Kim olursa olsun Allah için Allah'ı görecek. Allah için konuşmak lazım. İnsanlar hep zor geçiniyor, zor. Adamın evi de var, evi de var geçinemiyor. Geç, bir fatura geliyor iki milyon, üç milyon. Geçinemiyor insanlar. Allah için konuşmak lazım. Ha siyaset, miyaset ben konuşmuyorum. Kim iyiyse Allah onun işi gücü rast gelsin. Kim iyiyse o oyumu da ona veririm. Ekonomiye bakalım. Kim iyiyse, ekonomik iyiyse, insanların durumu iyiyse oyumu ona vereceğim. Siyaset yok. Kim iyi çalışıyorsa ona vereceksin. Kim olursa olsun.
Anladın mı abim?
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Öyle insanlara uzatmayın. Mikrofonu öyle insanlara uzatmayın. Öyle insanlar insanları birbirine düşürüyorlar. Heh.
Teşekkür ederim. Ablam ekonomik gidişat soruyoruz. Ne durumda alım gücü?
E, alım gücü vallahi abi kötü. Kiralar, e, alım kötü. Ay abi beni çekme ya ne olur. Çok kötü çıktı.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Vallahi abi gelecek yok. O yüzden çocuk da yok.
Bu kadar mı ya?
Bu kadar.
Ama Cumhurbaşkanı diyor ki dört beş çocuk yapın diyor.
Neyle karşılayacağız? Masrafını vesaire neyle karşılayacağız?
Erken seçim şart mı?
Şart.
Teşekkür ederim. Vallahi sorayım abi, ne durumda geçim, emekli miyiz?
Emekliyim ben.
Ne durumda emekli, refah içinde mi?
Emekliler zor durumda.
Neden zor? Kim zor yaptı bu emeklinin geçimini?
Za Kim yapacak? Başka.
Oy verdin mi başkana?
Yok.
Vermedin mi abi?
Yok.
Peki verenlere bir mesajın var mı?
Var.
Ne abi?
Görüyorlar ortalığın durumunu.
Ama hala soğan ekmek yerim diyor, su içerim diyor, yine de veririm diyor.
<laughs> Doğru. Hala diyor.
Hala diyor.
Akıl yok işte. Hala daha devam. <laughs> Değiştirelim demiyorlar hiç.
Ne zaman uyanacak uyuyanlar?
Yeni uyanacaklar daha. <laughs> Uyuyorlar.
Hala uyuyorlar mı?
Uyuyorlar.
Teşekkür ederim. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminden maalesef hiç kimsenin bilmediği bir şekilde enflasyonun son darbeleri var. Başka hiçbir şey yok. Ee, bugün mesela dünya gündeminde ne dönüyorsa Türkiye gündemi çarpıtarak değiştirebiliyor. Maalesef biz bazı gerçekleri de görüyoruz ama insanlar da bunu tabii ki anlatmaya korkuyor, çekiniyorlar. Ee, bugün mesela siyasetin içine istediğimiz kadar girebiliriz artık. İstediğimiz kadar serbest konuşabiliyoruz. Çünkü e, önemli olan buydu. Maalesef haksızlığa uğrayanlar da var. İşte bizler çok da ceza aldık. <laughs> Çok da bedel ödedik. Doğruları konuşuyoruz diye maalesef memlekette. Ee, inşallah bunlar son bulur. İnşallah bunların sonu gelir. İnşallah bu memleketi karıştıranların sonu gelir. Sorumlusu her kim ise, X parti hiç fark etmez. Hangi partiden olduğu da önemli değil. Ee, mesela örnek veriyorum Selahattin Demirtaş. dokuz yıldır boş boşuna cezaevinde maalesef. Şimdi de etrafında pır dönüyorlar. Çıkarmaları için uğraşıyorlar. Boyun eğmediği için biz bu dik duruşu sevdik. Bu dik duruşu kim sergilerse onu severiz. Ekrem İmamoğlu da olur, severiz. Özgür Özel de olur, severiz. Kim olursa olsun severiz. Dik duruşu sergileyenleri severiz. Dik duranları severiz. İnşallah hayat karşımıza dik duran insanlarla karşılaştırır bizi. Kimseye boyun eğmeden, el etek öpmeden, kimseye burun kıvırmadan, hak yemeden, insanların hakkına girmeden, insanların hakkını çalmadan. Bakın daha önce e, birkaç gün öncesinde bir aile maalesef yok oldu. Düşünsenize Almanya'da yaşıyorsunuz. Gelip ülkenizde Güzelce bir vakit geçirmek istiyorsunuz. Otelinden tutun sokak yemeğine kadar, sokak isportacısına kadar sizi zehirliyorlar, ölümünüze sebep oluyorlar ve birileri bunu saklıyor. Maalesef birileri bunu saklıyor. Aylar öncesinde öldürülen, geçen sene öldürülen Rojin Kabaiş'in, Kabaiş'in hala katili bulunmadı ve hala saklanılıyor. Öncesinde D N A'sında iki erkeğe rastlanılan bulgular şu an yok edilmek üzere. Telefon bozuluyor, İspanya'ya gönderiliyor telefonun yapılması için. Maalesef bunlar çok boş şeyler. Biz hepimiz bunları biliyoruz. Burada da o telefonun şifresi kırılır. O kadar da zor bir şey değil.
Bahçeli'nin bir açıklaması var. Bunu da sorayım. Şu an Esenyurt'ta olduğum için bu sorma gereği duydum. Üç arkadaşımı yanıma alıp İmralı'ya giderim dedi.
üç sene öncesine kadar <clears throat> Kürtçe dilini bula bula Kürtçeyi mi kardeş dili olarak seçtiniz diyen adam bugün bunu diyorsa bu işin içinde de çok tehlikeli şeyler dönüyor. Yıllardır Kürtçenin resmi dil olarak paylaşılmasına engel olan bu şahsın bugün bunları söylemesi de çok absürt yani. Bence şimdi bizim de ülkücü kardeşlerimiz var, M H P'yi, C H P'yi destekleyen kardeşlerimiz var, H D P'yi destekleyen kardeşlerimiz var. Herkes bu gerçeği görüyor. Acaba işin içinde ne dönüyor? Asıl önemli soru bu. Bir başka önemli unsur daha var. H D P'nin bu kadar bunlara yanaşması. Şimdi o da çok önemli. Daha önce birbirine zıt olan bu partilerin bir anda birlik olup, yani bu çok absürt.
Kardeş gibi oldular.
Ben mesela kendim Türkiye Cumhuriyeti'nin bir Kürt vatandaşı olarak bu olayları hiç şey yapmıyorum, tasvip etmiyorum. Bir yerde Selahattin Demirtaş gibi dik duracaksınız. Bir yerde bir şeyi destekliyorsanız dik durun. Ben her zaman haklının yanındayım. Bugün haklı Cumhurbaşkanı da olsa onun yanındayım. Ekrem İmamoğlu da olsa onun yanındayım. Demirtaş da olsa onun yanındayım. Ben çünkü halkım. Ben seçiyorum sizi. Ben halkım. Ben sizi seçiyorsam siz sizi seçene saygı duymak zorundasınız. Nasıl ki bir mesleği seçiyorsanız ona saygı duyacaksınız. Şimdi Bahçeli'nin bu konuşmasına gelince de bu konuşmasına gelince de yani daha ilk iki sene öncesine kadar düşman gözüyle baktın bu dili bugün nasıl destekliyorsun? Hangi mantıkla? Hangi akılla? Yani karşınızda enayi yok. Tamam, aptala yatan halk var. Ama çoğu da korkudan sesini çıkaramayan halktır. Ya bunları bence artık aşmamız lazım. Bizim çoktan aşmamız lazımdı ülke genelinde. Biz çünkü bunların hepsinin farkına varıyoruz. Bunların hepsinin farkını biliyoruz. Yazık, günahtır. Ya açlıktan ölen insanlar var, geçinemeyen insanlar var, kirasını ödeyemeyen, sokakta yatanlar var.
Nasıl düzeltebilir mi ekonomi bu hükümet?
Nasıl düzelteceğiz? Nasıl düzelteceğiz? iki bin on dokuzda sıfır nokta sıfır yedi iken enflasyon bugün, bugün e, sıfır yetmişlerde. E, iki bin on dokuzdan beri altı yıldır enflasyon düzelecek yalanıyla kandırılıyoruz. Bunu kim söylerse söyle, biz, biz kandırılıyoruz. Hani nasıl düzeldi? altı yıldır düzeltilemeyen enflasyon neyle düzeltilecek?
E doğal şeyi buldular, doğal gaz madeni buldular. E hala doğal gaza zam geliyor. Biz nasıl düzelteceğiz bu enflasyonu? Biz düzeltemeyiz. Biz önce kafamızı değiştireceğiz. Zihnimizi değiştireceğiz. Biz önce biz önce halk arasında birbirimizi kazıklamamayı öğreneceğiz. Biz önce birbirimizden çalmamayı öğreneceğiz. Şimdi devlet meseleleri bir yana, biz halkla birbirimizi kandırıyoruz. Biraz da doğruyu konuşalım. Biz de birbirimizi kandırıyoruz. Şurada üç liraya satılan şey sen kalkıp da yirmi üç lira verirsen, yirmi lira kar koyarsan sen düzeltemezsin o ülkeyi. Hangi birini düzelteceksin?
Hukuk ne durumda? Biliyorsun birçok gazeteci, siyasi, belediye başkanları cezaevinde.
E onlar doğruyu konuşuyor diye cezaevinde. Doğruyu konuşan avukatlar şu an iş bulamıyor. O iş bulan avukatların çoğu da baba parasıyla eğitime bile girmemiş, sabahın köründe gidip imzasını atmış, derse katılmamış avukatlar. Bugün doktorları da görüyoruz hastanelerde. Hepsi stajyer. Hiç kimse doktorluktan anlamıyor. Google'dan bakıp hastalığın ne olduğunu araştırmaya çalışan doktorun nesinden fayda dokunacak sana? Hiçbir şeyinden. Ama aslında bu mesleği çalışarak hak eden insanlar, hukuk olsun, doktor olsun, öğretmen olsun, bunların hepsi şu an işsiz. Hepsi şu an sürünüyor. Çünkü bunlar hakkıyla çalıştılar. Baba parası yemediler. Torpille giremiyorlar bir yerlere. Paraları yok çünkü veremiyorlar. Paralı, parası olup verenler maalesef şu an görev başındalar. Bir de bu gerçek var.
Teşekkür.
Gitmiş dayı, ne yapacaksın ekonomi?
Ne durumda abi ekonomik gidişat?
Ekonomi değil, İslam gitmiş. Biz Allah'a karşı gelmişiz.
Ne durumda?
Bu devlet ve millet hepsi kendini kandırıyor. Herkes Allah'a düşman olmuş. Bir insan kendi evladına düşman olduğu zaman ne olur? Zulüm olur. Bu millet hepsi Allah'a karşı gelmiş.
Nasıl karşı geliyor Allah?
En kısaca küçücük, en küçük de faiz.
Her eve faiz girmiş.
Her Türkiye nüfusu seksen beş milyon değil mi? Çin ne kadar? bir buçuk milyar. Buradaki bankalara baktığın zaman var ya, onlar bizden daha küçük. Değil mi? Allah'a emanet olun.
Abi ekonomik gidişat soruyoruz. Ne durumda alım gücü?
Alım gücü mü kaldı? Alım gücü yok maalesef.
Neden abi bu haldeyiz?
Neden bu haldeyiz? Ya her şey buna etken yani. Ekonomi politikaları da olsun, devletin önlem almamasının sebebi buna etken yani. Devlet tarıma destek vermediğinden dolayı tarım şu anda bitik durumda. Tekstil bitti. Bak birçok tekstil firması hepsi Mısır'a taşındı. Atölyeler hepsi kapanıyor. E, emekli durumu ha görüyorsun, meydan dolu emekli hepsi oturuyor. Hepsi, kimsenin işi yok, kimsenin gücü yok. İnsanlar kiralarını ödeyemiyor, faturalarını ödeyemiyor. Yani bu
Gündem ekonomiyken iktidarın ortağından bir açıklama var. İmralı'ya üç arkadaşımı alıp giderim diyor.
ya gidebilir. Bundan bir sıkıntı yok ki. Yani bu, bunun gitmemesinden bir e, sorun olmaz yani, gitmesi gerekiyor da zaten. Eğer bir, bir şey çözecekseniz gideceksiniz. Bunu muhatabıyla görüşeceksiniz.
Ha, bugün son bir senede çok şükür Allah bir çatışma yok, bir asker cenazesi gelmiyor, bir şey- biz bir ana ağlamıyor. Yani bundan daha güzel ne olabilir ki? Buna yani çatışmadan yana olan bir zihniyet olabilir mi yani?